Merhaba arkadaşlar. Dersimizin konusu geometrik kavramlar ve doğruda açı. Geometrik kavramları doğru anlamamız bizim için önemli. Çünkü daha sonraki derslerimizi anlatırken bu kavramları sıklıkla bizden duyacaksınız. İlk olarak geometriye giriş yaparken noktayla başlayalım. Nokta geometricilerin tanımını tam olarak yapamadığı bir kavram. O yüzden biz de işin kolayına kaçacağız. Noktayı tanımlayabilmek için kalemimizin tahtaya bıraktığı iz ifadesini kullanacağız. Ya da tebeşirin tahtaya bıraktığı iz şeklinde düşünebiliriz. Noktaları genellikle büyük harflerle gösteririz. A, B, C, D gibi büyük harfler kullanırız. Hangi nokta, hangi ismi yazmışsak o isimle beraber okuruz. Mesela gördüğünüz ifade A noktası şeklinde yorumlanabilir arkadaşlar. Tanımını yapamadığımız bu kavramla birlikte geometriye yavaş yavaş giriş yapacağız. Noktadan hemen sonraki tanımımız doğru tanımı olacak. Doğruyu tanımlarken şöyle bir ifade kullanabiliriz. Düzlemde aynı hizada sıralanmış noktaların kümesidir. Her iki yönden sonsuza doğru giden noktalar kümesi şeklinde düşünebilirsiniz. Bu noktalar artık bir anda birbirine o kadar çok yaklaşacak ki bunu biz dümdüz bir çizgi şeklinde yorumlayabileceğiz arkadaşlar. Bir doğruyu genellikle yanına küçük bir harf koyarak isimlendiririz. Mesela bizim tahtada gösterdiğimiz doğru D doğrusu şeklinde okunabilir. Bazen doğruları üzerindeki iki tane nokta yardımıyla tanımlarız. Mesela bu doğrunun üzerinde bir A noktası, bir de B noktası seçecek olursak bunu AB doğrusu şeklinde okuyup yan yana A ve B harflerini yazarak gösterebiliriz arkadaşlar. Tahtadaki şekli D doğrusu şeklinde okuyabileceğimiz gibi AB doğrusu şeklinde de okuyabiliriz arkadaşlar. Doğrudan hemen sonra hemen doğru parçası tanımına geçelim. Bunlar sorularda karşımıza çıkacak. Tanımları bilmek, sembolleri bilmek önemli. O yüzden sembollere de dikkat edelim. Bir doğrunun üzerinde seçeceğimiz iki tane noktanın sağ tarafından sonsuza doğru giden noktaları ve sol tarafından A'nın sol tarafından sonsuza doğru giden noktaları silersek, yani A noktası, B noktası ve bu ikisi arasında kalan noktaları seçersek bu noktaların oluşturduğu kümeyi doğru parçası şeklinde isimlendirebiliriz. AB doğru parçası şeklinde okuruz arkadaşlar. Sembolü de şöyledir. AB ifadesini, yani bu doğru ifadesini iki tane köşeli parantezin arasında sıkıştırırız. Tahtadaki ifade artık AB doğru parçası şeklinde okunabilir. Şuradaki köşeli parantezlerin A harfine ve B harfine doğru bakması bizim için önemli. Çünkü eğer A noktası ve B noktası buradaki kümeye dahilse arkadaşlar köşeli parantezlerin bu noktalara bakması gerekir. Yani bunun anlamı şudur. A noktası dahil, B noktası dahil olacak ve arada kalan bütün noktaları alacağız. Eğer köşeli parantezimiz A noktasına doğru değil de dışarı doğru bakarsa bu durumda ifadenin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu mesela şöyle gösterelim. Bunu AB şeklinde okudum. Yalnız köşeli parantezlerden biri noktamıza bakıyor. Diğer köşeli parantezimiz bakmıyor. Bunu da gene AB doğru parçası şeklinde okuyacağız ama A noktasındaki parantez dışarı doğru baktığı için A noktasını kümeye dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. B noktası kümeye dahil, Yani köşeli parantez kendisine doğru bakıyor. AB yarı doğrusu şeklinde okunur aslında. Bakın şöyle bir ifade. Burada A'yı dahil alalım. B noktasını dahil almayalım. Buradaki yarı doğruyu gösterirken A dahil olduğu için köşeli parantez A'ya bakacak. B dahil olmadığı için köşeli parantez B'ye sırtını dönecek arkadaşlar. Bazen her iki noktada kümeye dahil olmayacaktır. Bu durumda da köşeli parantez hem A'ya hem de B'ye bakmayacaktır arkadaşlar. Yani eğer nokta dahilse köşeli parantezimiz noktaya bakmalı. Dahil değilse köşeli parantezimiz noktaya bakmayacaktır. Buna dikkat edersiniz. Çünkü kesişim soruları sorulduğu zaman buradaki dahil olma durumu bizim için önemli hale gelecek. Şimdi doğru parçasından hemen sonra ışın kavramına geçelim. Işın tanımını şöyle yapabiliriz. Başlangıç noktası belli olan ve tek bir yönden sonsuza doğru giden noktaların kümesidir. Buradaki noktalar üzerinde bir tanesini B noktasını seçecek olursak arkadaşlar bunu AB ışını şeklinde okuruz. Baştaki A noktası ışınımızın başlangıç noktasıdır. Ve bizim için önemlidir arkadaşlar. Bunu AB ışını şeklinde okuyup A noktasından başlayacak. A noktası kümeye dahil, B noktasının üzerinden geçecek ve sonra kalan bütün noktaları da kümeye dahil ettiğimiz için üzerine ya da önüne herhangi bir işaret koymayacağız arkadaşlar. Bunu AB ışını şeklinde okuyabileceğiz. Şimdi artık ışını da tanımladığımıza göre ilk geometrik kavramımız olan açı kavramına giriş yapabiliriz arkadaşlar. Açının tanımını şöyle yapacağız. Başlangıç noktası aynı olan iki tane ışının birleşimidir. Başlangıç noktası A noktası olan bir AB ışını alalım. Başlangıç noktası A noktası olan bir AC ışını aldım. İşte buradaki AB ışınıyla AC ışınının birleşimi olan noktaların kümesi bize BAC açısını verecektir. BAC açısını şöyle gösteriyoruz. Bakın BAC açı ifadesi. Üzerine gördüğünüz sembolü gösterdik. Bunu BAC açısı şeklinde okuyabileceğiniz gibi CAB açısı şeklinde de okuyabilirsiniz. Yani hangi noktadan başladığınız önemli değil. Ancak açının köşesi olan, yani her iki ışının başlangıç noktası olan A noktasını ortaya almanız gerekir. BAC açısıyla CAB açısı birbirine eş olan açılardır arkadaşlar. Buradaki A noktası için köşe ifadesini kullanabilirsiniz. İki tane ışınımızı gösterdik. Şimdi bazen karşınıza şöyle bir soru çıkabilir. Açı nedir denildiğinde arkadaşlar açının aslında bir noktalar kümesi olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Yani AB'nin üzerindeki noktalar ve AC'nin üzerindeki noktalardır aslında açı dediğimiz şey. Bizim kitaplarda, sorularda göreceğimiz açının ölçüsü ifadesi var. Bakın buradaki AB ve AC açıları, doğru parçaları, ışınları arasında kalan şu açıklığın ölçüsüne biz bu açının ölçüsü deriz. Genellikle alfa, beta gibi ya da AB gibi harflerle gösteririz. Açının ölçüsünü ifade etmek için bakın M, BAC ifadesini kullanırız. Bu BAC açısının ölçüsü demek. Az önce de söylediğim gibi alfa, beta gibi sembollerle ifade edilebilir arkadaşlar.
Tabi burada CAB açısının ölçüsü de gene bizim alfa değerimize eşit olmalıdır. Şimdi ölçü kavramı ile açı kavramının arasındaki farkı son kez tekrar etmek istiyorum. Açı dediğimiz yer AB'nin ve AC'nin üzerindeki noktalardır. Yani bu iki ışının birleşimidir. Açının ölçüsü ise bu iki ışının arasında kalan açıklığın ölçüsüdür arkadaşlar. İşte biz bu açının ölçüsünü farklı farklı birimlerle ölçebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen burada açı ölçü birimlerine geçiş yapalım. Verilen bir açının ölçüsünü biz üç farklı şekilde ölçeceğiz. Bunlardan ilki ve en sık kullandığımız derecedir. İkincisi radyan. Son ifademiz de grattır arkadaşlar. Derece, radyan ve gradın tanımlarını uzun uzun yapmamıza gerek yok aslında. Yalnız şunu bilmek lazım. Derece, radyan ya da grad cinsinden verilmiş herhangi bir açının ölçüsünü diğer açı ölçü birimlerine çevirebiliriz arkadaşlar. Bunun için kullanacağımız formül şu. Derece bölü 180 radyan bölü pi'ye, o da grad bölü 200'e eşit olmalıdır arkadaşlar. Bu formülü ezberlemekte fayda var çünkü daha sonra matematik dersinde trigonometri konusunda da bunu kullanmak zorunda kalacaksınız. Formül şöyle kullanılır. Eğer derece cinsinden bir açıyı radyan cinsinden bir açıya çevirmek istiyorsanız gradlı kısmı görmezden gelirsiniz. Yani derece bölü 180 radyan bölü pi'ye eşittir ifadesi sizin çevirme işleminizi yapmanız için yeterlidir arkadaşlar. Aynı şekilde radyanı grada çevirmek istiyorsanız bu sefer buradaki ifadedeki dereceli ifadeyi görmezden gelirsiniz. Şuradaki ikili eşitlik size çevirme işlemini yapmanız için yeterli olacaktır. Bunu hemen bir örnekle açıklayalım. İlk sorumuz şu olsun. 180 derece, ki bu derece ifadesidir. Bakın bunu hemen yanına yazmakta fayda var. Dereceyi birimin değerin üzerine hemen şu ifadeyi atarak gösteririz. Radyan R harfiyle gösterilebilir. Grad'ı da G harfiyle gösteririz arkadaşlar. Derece, radyan ve grad ifadelerini bilmek lazım. Bu durumda sorumuzu devam ettirebiliriz. 180 derece kaç radyandır sorusuyla başlayalım. Şimdi hemen formülümüzü hatırlayalım. Derece bölü 180 radyan bölü pi'ye eşit. Bakın gradlı kısmı görmezden geldim. Derece bölü 180 radyan bölü pi'ye eşit. Bu formül bize soruyu çözdürecek formül. Verilen değerimiz derece cinsinden. O zaman gideceğiz hemen formülde derece yerine 180 yazacağız. 180 bölü 180 açının radyan cinsinden değeri bölü pi olacak. 180'ler birbirini sadeleştirecek. Bakın buralarda 1 kaldı. Hemen bir çapraz çarpım yaparsak açımızın derece cinsinden radyan cinsinden değeri pi radyan çıkacaktır arkadaşlar. Bakın bu durumda şöyle bir sonuca ulaştık. 180 derece kaç radyandır sorusu sorulduğu zaman pi radyandır ifadesini kullanabileceksiniz arkadaşlar. Özellikle bu örnekle başlıyoruz çünkü Genellikle bizim karşımıza çıkacak sorular radyan cinsinden verilen bir açıyı dereceye çevirme şeklinde olacak. Çoğunluğu bu şekilde olacak. Bakın her zaman böyle olmak zorunda değil. Mesela bize şöyle bir soru sorulmuş olsa pi bölü 2 radyan kaç derecedir şeklinde bir soruyla karşılaşmış olsaydık. Hemen şunu düşünebilirdiniz. Radyanı dereceye çevireceğim için pi radyan 180 derecedir şeklinde düşünürüm. Pi yerine hemen gidip 180 yazarım ki 180 bölü 2'den açımızın derece cinsinden değeri